İşte bu. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Happy Wheels oynuyorum. Evet. Başlıyoruz. Ee, bu adamlar dördüncü levele kadar gelmiştim ama bu leveli bir türlü geçememiştim. Yani, yani diğer bölümleri de yani önceden yapmıştım. Yapmışlığım var yani, bu bölümü hızlıca geçip e, diğer adamları da oynayacağım ben daha. İşte böyle bir zorluğu var bu oyunun. Ben anda bak bu alanda takılıyorum ben. Bu da duvar kırılıyordu. Oh hey. Aman aman Allah kahretme ya. Hayır ya. Bu olsun kötü yere gidiyor. Allah kahretme, ödüm patladı. Şu an video bir dakika olmuş. Ben neden sürekli, ben sürekli dakikaya bakmak zorundayım. Yoksa oyuna kendimi kaptığım şey oluyor. E, zamanın ne kadar geçtiğinin farkında olmuyorum. Ve bu videoda çektiğim önceki bir videoda Happy Wheels'ı oynarken bir bakmışım dakika yirmi. Uy.
Need more gems?
Böyle interneti kapattım. Allah'ın belası reklamları çıkmasını istemiyorum. Şöyle bu hızda gideceğim. Çok hızlı olmaya gerek yok. Şimdi şöyle hobaley. Bak, buranın amacı çok hızlı gitmemek. Hızlı gidince işte bu alanda fake oluyorsunuz. Gitti ki. <laughs> Bırakmasaydım gitmiyormuş. Şöyle iki dakika olmuş, daha çok var, biraz oynayayım. Uy, son anda. Ee, ben böyle kaldım. Uğraşmaya değmez.
Tam bu arada hızlı olsam bir şey olmaz. Ama işte burada sabit hızla gitmem gerek. Yoksa fake oluyor. Evet, adamın bacağı edildi. Şu sıçra. Tekrar sıçra. Tekrar sıçra. Abi ben bu leveli geçememiştim. He. Ben de diyorum oraya atlayacak, şakasından oraya koymuş. Bu arada mı? Çünkü ileride şey var. Beni yüzde yüz kandırıyor. Oo bak yemez. Yemem. Yemem. Ben o mayını yemem. Abi iki ayakta gitti. Ben nasıl tutacağım bunu? Aa şaka gibi. Hay Allah şaka etme. Bak aslında orada ters takla atsaydım kurtulurmuşum. Hayır, bacak kırılacak. Tahmin etmiştim. İki bay... Ay! Ay! Bacağı tutan orada bir et parçası var. Allah şaka etme. Evet. Vahşiyet içerdiği için ödemiyoruz. Ama Happy Wheels eski oyunlardan. Ya Allah kahretme, yine bacaklar gitti ama. Bir doğru düzgün ölme şekli yok mu? E, e benim abi. Restart. Aslında bak önemli olan bak. Bu arada çok hızlanma bak. Yavaşça şöyle gidelim. Yoksa bacak kopuyor burada. Al işte. Ağzından tek bacağımız var. Yani tek ayağımız var. E yuh benim amı. Boyu biliyorum. Boyu şöyle geç.
Hayır ya, kırılma. Kırılma. Ya kaldı böyle. Şöyle biraz oynayayım ha. E olmuyor ki. Ha, oldu. O ben basitçe geçememişim. Bir dakika, o insin. İndi. En güvenlisi bu diyecektim de bu ne ya bu? Ha, kal şurada. Kal. Git şöyle. Allah kahretme, bomba mı takip ediyordu beni? Ah! Hayır. Bak kıl payı. Hay Allah seni kahretme ya. Tam o yerde bomba duruyormuş. Bombaley. Lan kaskımı giyme. Ya umurumda sanki. Kask sanki umurumda. Şuraya bir geçeyim de. Hayır sen. İşte. Allah'tan kolum oraya sansürlüyor da. sekiz dakika olmuş. Kolum en azından oraya sansürledi. Lan, lan deli misin? Kol Bak. Gıdım kalmıştı, daha kötü olabilirdi. Alo o da. Bir tutan net parçası var Allah seni be. Ve evet, toplar gel lan, oynayacağım seni. Ben bu bölümü hızlıca ya da quit diyeyim. Bunda çok yeterince oynadık. İkinci level. Ben bu leveli gıdım açmış oynayamamıştım da. Burası çok zor. Allah cezası çocuklar, kurtuldum. Baba ayıp oluyor. Sus. Sen sus. Baba sus dedilmez. Sustur dedi. Allah seni kahretme.
Bir dakika, düzdü. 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 Bir dakika. Bir dakika, çok hızlı değil, hızlı değil. Evet, kontrollü bir iniş. Hay senin ben. İnme şeklinin. Tamam ya, çok az kaldı. Hayır geç. Allah kahretme, teker yamuldu. Aa! Allah'tan bomba oyun sansürledi. Evlat gel. Ah be, tutamadım. Aa, aman. Sanki bir şey oldu, bok, boktan yol. Vallahi boktan yoldan gidiyoruz ama bu iş bok yoluna gidecek gibi. Vay, Allah seni kahretme. Kemik kırıldı. Şimdi. Koş. Geldiniz mi? Bu takla sizin içinde. Hay senin ben. Bak o yeşile dönmeden işte geçmem lazım. Lan çocuk. Bir kere gitme be. Bir kere gitme. Aman kodumun çocuğu. Ezil oldu. Gel be. Allah seni. Allah'tan bana bir şey gelmedi.
Lan sen hala bisikleti mi düşün bunu? Ne yapayım? Bunu çok pahalıya aldım. E ucuz alsaydın sen de. Çabuk. Tut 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 bunu. E ne oldu şimdi? Bu sen söylemeye karar aldım. Evet. Oha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika sansör. Çocuk. Çocuk gitti. Bay bay. Güle güle. Hoşça kal. Ee, Ebenin köyü. Lan bu ne lan? Bir git artık. Lan biz zaten oradan cambazlık mı yapacağız? Ne yapayım? Geber geber geber. Gebereyiz. Aa, pipe geldi. Tam ahaya geldi. Aa şimdi. Şimdi. Çok baba. Tut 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 tut. Tut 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 tut. O da jimnastik yapmayacaksın amına. Gel ben çocuk. Aa baba. Baba yapma. Sen benim babamsın. Götüne soktu bunu. Oo. Best boy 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 boy. The best doy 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 doy. Oo. Come on. Bence bir şey olmadı. Kere çıktık. Cana geleceğinden bana gel. Baba ilk defa böyle gidiyoruz. Sus. Oo, videoyu burada bitirmem gerek. Çok acil. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.